Hepinize selam Livyalarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda arkadaşım Elly var ve yanımda Louis var. Canım eşim. Bugün hep beraber hastanedeyiz ve bugün bebişlerimizin cinsiyetlerini öğreneceğiz. Çok heyecanlıyım ama biz öğrenemeyeceğiz. Elly doktordan öğrenecek ve çünkü cinsiyet partisi olacak. O yüzden biz bilmeyeceğiz. Sadece Elly bilecek. Ve Elly tüm cinsiyet partisinin organizasyonuyla falan ilgileniyor. O yüzden sadece o bilecek. Herkese merhaba. Evet, o yüzden şu anda heyecanlıyım. Neyse uzatmadan hızlıca geçelim. Doktorumuzu da bekletmeyelim. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım Toca Livia. Şuralarda bir yerlerde çıkar zaten. Neyse o zaman videomuza başlayalım. Evet, şimdi doktorumuzun yanına geldik. Sen de gel bakayım. Eğilim. Şimdi geldik. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet Livia Hanım, sizi şöyle şuraya alayım. Oturun şöyle. Şimdi cinsiyeti öğrenmek için geldiniz. Evet, çok heyecanlıyım ama cinsiyeti sadece arkadaşım Elly'ye söylemeniz gerekiyor. Ha, tamam. Evet, o zaman hemen şöyle bakacağız. İlk önce bir kalp atışlarına da bakalım. Evet. Şimdi bebişlerin cinsiyetlerine bakacağız. Tamam. Cinsiyetleri şu anda biliyorum. Şimdi kime söyleyecektim? Bana söyleyeceksiniz, bana. Ha tamam, size söyleyeceğim. Ya bana da söylesenize. Hanımefendi, siz bunu benden istemediniz mi? Arkadaşınıza söylememi istediniz. Ay doğru ya. Uf, neyse. Şimdi biz dışarıda bekleyelim o zaman. Duymayalım. Evet, söylüyorum o zaman. Bebeklerin cinsiyetleri Oha, cidden mi? Çok iyi ha. Çok mutlu oldum şu an. Tam tahmin ettiğim gibi. Evet, gayet de sağlıklılar. O zaman size iyi günler dilerim. Size de iyi günler. Teşekkür ederiz. Öğrendim. Ya arkadaş, Libyalarım şu an o kadar merak ediyorum ki meraktan çatlayacağım. Ama cinsiyeti şu an Elly biliyor. Sizler de bilmiyorsunuz. Çünkü siz de orada duymadınız. Çünkü bizimle beraber öğrenmenizi istiyorum ben de. O yüzden siz de ben de bilmiyorum. Ve Louis de bilmiyor. Kimse bilmiyor aslında. Sadece Elly biliyor. Neyse, çok uzatıyorum lafı. Bugün bir yandan da cinsiyet partisi için kıyafet alışverişine gideceğiz arkadaşlar. Ama ailecek gideceğimiz için bayağı kalabalık olacak. Şimdi hemen mağazaya doğru gidelim. Mağazada görüşürüz. Evet Livyalarım, şu an mağazanın önüne geldik. Bizim aile burada bomba bekliyor. Çok kalabalığız gördüğünüz gibi. Şimdi ilk önce ufaktan herkesi bir tanıtayım size. Şu
Ve Manuel'deyiz. Şimdi ilk önce burası benim ailemden başlayacağım. Burada benim canım annem Elif var. Benim ikinci ablam. Merhabalar, merhabalar. Burada babam James var. Merhaba herkese. Sonra burada ablam Fair var. Sonra burada ablamın eşi, eniştem Devon var. Ve küçük kardeşim Amber var. Daha sonra şimdi Louis'in ailesi var. Şöyle tanıtayım size onları da. Burada Louis'in abisi Albert var. Burada da Louis'in ablası Mia var. Burada Louis'in babası Edward ve Louis'in annesi Larry var. Bu şekilde ailemiz. Şimdi o zaman mağazaya geçelim. İnşallah sığarız ha.
Ya sığarız, o kadar da kalabalık değiliz ki ya. Hiç olmadı sırayla falan geçeriz, bilmiyorum ben. Neyse, o zaman mağazaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi mağazanın içine girdik. Herkes bir yere dağıldı bu arada. İçeriye falan gitti annemler falan. Neyse geldik. Mağaza gayet güzel ama zaten burada erkek reyonu varmış ilk. Burada erkek reyonu var ilk. Sonra burada yine elbiseler var ama şurada çekilir misin? Burada yine kızlar için elbiseler var iki tane. Neyse biz de içeriye bakalım. Burada giyinme kabini var.
Sonra herkes buraya gelmiş. Neredeyse. Burada da kızlar için şeyler var. Ve sanırım ben zaten direkt ne giyebilirim? Sadece bunu giyebilirim. Dur bir saniye, yanlış alamıyorum. Alamıyorum. Ben sadece zaten bunu giyebilirim. O yüzden direkt alacağım. Aa, alamıyorum. Ha, aldım. Direkt bunu alacağım zaten. Benim tek giyebileceğim elbise burada şu an bu. Tam incelemedim ama sanırım sadece bu var benim için. Bana göre. Neyse, herkes istediği elbiseye baksın bakalım. En sonunda herkes elbisesini seçsin. İlk önce bir çanta falan mı alsak ne bileyim. Ha, şöyle bir çanta falan alalım. Hatta Louis gelsene. Al Louis bunu. Siz böyle kıyafetlerinizi buna koyun. Neyse, olanlarla idare edelim o zaman ya. Gerek yok, bir daha uğraşmayın. O zaman şöyle siz kıyafetlerinizi seçin. Herkesi sırayla seçsin.
Ve böyle paketlettik arkadaşlar. Bu şekilde yani videonun artık sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Video abone olmayı, ay ne diyorum ben ya. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.